Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzda sizlerle beraberiz. Başarı Rotası'nda birinci videoda okuma maceralarından bahsetmiştik. Bugün ise kelime zenginliğinin öneminden birazcık daha bahsedeceğiz. Arkadaşlar kelimeler biliyorsunuz insanların düşünmeleri kelimelerle olur. Bir önceki videoda da neden okumalıyız anlatırken kelime haznemizi geliştirdiğinden bahsetmiştik. Yeni kelimeler sizin daha etkili iletişim kurmanızı, insanları daha iyi anlamanızı ve kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlayacaktır. O yüzden de kelime zenginliğinin olması, kelime haznenizin geniş olması, yeni kelimeler sizin kendinizi ifade etmeniz anlamında daha önemlidir. Okuma becerilerinizi geliştirir. Şimdi özellikle sınavlarda bazı öğrencilerimiz paragraf sorularını çözerken de işte atıyorum LGS'de de inkılap tarihinde ya da din kültüründe farklı kavramlarla karşılaştığında YKS'de özellikle felsefede, tarihte ve din kültüründe özellikle Türkçedeki bazı paragraflarda çok farklı kelimelerle karşılaştıkları için buralarda okuma becerilerinin gelişmesiyle beraber kelime bilmezsek o soruyu yapabilme şansımız da birazcık daha azalıyor. Örnek veriyorum, literatür kelimesinin anlamını bilmediğinizde o soruda gerçekten ne anlatılmak istendiği konusunda sizi birazcık daha sorunun çözümünden uzaklaştıracaktır. Bir de soru çözerkenki hızınızı yavaşlatacaktır. Yazma becerilerinin geliştirilmesi konusunda da bir faydası vardır. Yani aslında şiir gibi, biyografi gibi, blog gibi yazılarınızı yazarken kelime haznenizin ne kadar geniş olduğu bu anlamda önemlidir. Düşünme becerilerini geliştirir. Beynimizin gıdası kelimelerdir. Beynimiz düşünmeyi kelimelerle yapar. Ne kadar kelime anlamı biliyorsanız, hatta bir kelimenin ne kadar farklı anlamlarını biliyor ve bunu kullanabiliyorsanız ya da aynı anlama gelen ne kadar çok kelime biliyorsanız bu da sizleri geliştirici bir özelliğe sahiptir. Kendinize güveninizin artmasını sağlar. Nasıl sağlar peki bunu? Kendinizi daha iyi ifade ettiğinizde, kendinizi daha net ifadelerle ifade ettiğinizde, kendinizi tanıdığınızda ve tanımladığınızda sizin özgüveninizi de bu artıracaktır diye söyleyebiliriz. Peki bu konuda nasıl bir çalışma yapabiliriz? Yeni kelime nasıl öğrenilir? Arkadaşlar özellikle düzenli okumalar yapmanızı öneriyorum. Kitap gibi, dergi gibi, gazete gibi, internette bloglar gibi bunlarla çok fazla haşır neşir olmanızı öneririm. Sevdiğiniz bir köşe yazısı da yazarı da olabilir, bir blog yazarı da olabilir. İnternette bu anlamda dikkat edeceğiniz. Özellikle edebi türde olması, tarihsel ve kültürel olmasına dikkat etmenizi ısrarla öneriyorum. Sözlük kullanımı, maalesef çok fazla sözlük kullanmıyoruz. Özellikle fiziksel sözlükler Yerine Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünü kullanabilirsiniz. Telefonlarınızda uygulamalar bu anlamda yükleyip buralarda rahatlıkla bir sözcüklere bakıp sözlükten yeni sözcükler öğrenebilirsiniz. Kendinize ait bazı kelime kartları yapabilirsiniz. Burada da özellikle hani bir yere dışarıya çıktığınızda yanınıza 3-5 tane 10 tane neyse kart aldığınızda bunları ara ara cebinizden çıkarıp bir tarafına kelimenin kendisini, diğer tarafına kelimenin anlamını yazıp çıkarttığınızda anlam çıktıysa kelimeyi tahmin etme, kelime çıktıysa anlamını tahmin etme gibi çalışmalarla kelime haznenizi geliştirebilirsiniz. Kelime oyunları, yan tarafta hemen bir site verdim. Bu siteye rahatlıkla girip oradan arkadaşlar hem özellikle Türkçe kelimeler konusunda hem de İngilizce kelimeler konusunda da farklı dillerde de size destek olacağını söyleyebilirim. Dil öğrenme uygulamaları, özellikle mobil uygulamalar yeni dilleri öğrenme konusunda sizlere faydalı olacaktır. Özellikle arkadaşlar bizim kelime oyunları oynarken de mobil uygulamalarda da amacım bir şeyleri, yeni bir şeyleri öğrenmek olmalı. Yani aldım, oynadım ve bitti gibi olmamalı. Kelime haznenizi geliştirdiğinizde daha iyi düşündüğünüzü göreceksiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.